Sayın Genel Başkan'ı uyardım. Dedim ki bakın bu arkadaşın bağı olduğuna dair FETÖ'yle bir FETÖ'cü sivil toplum örgütünde bağı olduğuna dair bilgi var. Bunu yapmayalım kurucu.
Öyle mi?
Evet.
Şu anda Buğra Kavuncu mu?
Evet, şu anda İstanbul Evet, Buğra Kavuncu'dan bahsediyorum.
Bir dakika, o
Bu benim için en büyük hayal kırıklığı. Biz HDP ile yan yana gelemeyiz. Onun için Iğdır'da ve Kars'ta Milliyetçi Hareket Partisi'ni desteklediğimizi açıklayalım. Iğdır'ı kabul ettirdim. Kars'ı ne yazık ki kabul ettiremedim. Daha sonra seçim içerisinde Sayın Genel Başkan'ı 3 kez aradım. Dedim ki Kars'ı biz kazanamıyoruz ama MHP'de kaybediyor. 3 kez HDP kazanıyor.
HDP kazanıyor.
Biz 900 oy aldık bütün Kars'ta. 1200 oyla da MHP kaybetti.
Yeter.
HDP ile yakınlaştığını söyledi partinin Ümit Özdağ yine sanki.
Çok teşekkür ederim. O çok büyük bir yalandır. Yalancıdır bunu söyleyen.
Ama hem bu dünyada hem öteki dünyada iki elim bu alçakların yakasında olacak, bunu da hiç kimse.